Talebenin bir tanesi hocasına geldi ve şöyle dedi. Şu anlatacağım misali çok iyi dinleyin. Hocam, dayanamıyorum, zina yapacağım. Nereye baksam çıplak kızlar görüyorum ve çok etkileniyorum. Artık dayanamıyorum, zina yapacağım. Bana bir yöntem söyle, bu işten kurtulayım. Zinadan kurtulayım. Bugüne kadar temiz durdum. Bundan sonra da bozulmak istemiyorum. Allah aşkına hocam, bana bir yöntem söyle. Hoca efendi talebesine şöyle der. Bak sana bir şey söyleyeceğim, bu işten kesin olarak kurtulacaksın. Ama dediklerimi harfi harfine yerine getireceksin. Hocam söyle, hemen yapayım. Yeter ki büyük günahlar Rabbimin huzuruna gitmeyeyim. Allah Kur'an'da, peygamber sünnetinde iki cennet var diyor. Zinadan korunan gence iki tane cennet var diyor. Bir tane değil. Ben bu müjdeye nail olmak istiyorum hocam. Hocası delikanlıya şöyle der. Evine git. Evinden bir kova al. Kovayı tepeleme su doldur. Bana suyu içinden bir tek damla bile döktürmeden getireceksin. Bak, devamlı gözün suda olsun. Kaç damla dökersen döktüğün damla sayısını bana bildir. Sana o kadar sopa vuracağım. 10 damla mı döktün? 10 tane sopa vuracağım sana. Genç olayın sonucundaki hikmeti bilemediği için, tahayyül edemediği için tamam hocam der. Teslim olur. Evine gider, kovayı doldurur. Pazarın ortasından, çıplaklığın merkezinden hocasına doğru gelir, kovayı getirir. Hoca der ki, evladım bırak kovayı, kovayı bırakır. Kaç damla döktün? Hocam Allah şahidimdir, bir tek damla bile dökmedim. E peki yolda kızlar mızlar yok muydu? Sana bakan, seni etkileyen kızlar yok muydu? Onlara bakmadın mı hiç? Nasıl bakayım hocam? Sen bana dedin ki bir damla dökülürse, kaç damla dökülürse o kadar sopa vuracağım dedin. Sopa korkusundan kızlara bakabilir miyim? Gözüm kovadan ayrılmadı. Evladım, hocanın vuracağı sopadan korkuyorsun da Allah'ın cehennemde atacağı sopalardan nasıl korkmazsın? Sen hocandan utandın, hocandan korktun, sopa yemekten korktun da bir tane kıza bakamadın. Allah'ın yüzüne nasıl bakacaksın? Allah'ın karşısına nasıl hesap vereceksin? Ya Rabbi sen bana zina etmedin. Ben dayanamadım, ettim. Şimdi senin huzuruna geldim. Af diliyorum cümlelerini nasıl kuracaksın? Genç tövbe eder ve bir daha da bakmamaya nasuh tövbesi yapar. Neden bakmamak? Çünkü bakarsan görürsün. Görürsen seversin. Kalpteki sevgi nasıl oluşur? Görmeyle, işitmeyle. Sevgi böyle oluşur. Bir, görürsün. İki, işitirsin. Bu iki kanaldan, bu iki ırmaktan kalbe su akar. Sevgi. Sevgi. Baktığın ve gördüğün ve işittiğin pis bir şeyse kalbe pis, pis sevgi akar. Temiz bir şeyse kalbe nur sevgisi akar. İlahi sevgi akar. Bakarsan görürsün.
Görürsen seversin. Seversen yakın olmak istersin. Yakın olursan öpmek istersin. Yeter mi? Yeter mi kardeşler? Yetmez. O orada bitmez o. Yatmadıkça, beraber zina etmedikçe öpmek falan yetmez. Dokunmak, öpmek yetmez. Erkek ve kadın birbirini arzular. Allah bizi böyle yaratmıştır. Şu halde ne yapacağız? Olayı en baştan keseceğiz. Bakma. Bakma. Hazreti Osman radıyallahu anh bir keramet gösterdi. Halifeliği döneminde bir genç sohbet meclisine geldi. Biliyorsunuz halifelerimizin sohbet meclisleri vardı. Her hafta muhakkak insanları toplar, ahaliyi toplar, onlara vaaz verirdi. Cuma vaazının dışında. Delikanlının bir tanesi geldi. Delikanlıya herkesin içinde dedi ki, ey genç, senin gözlerinde zina izi görüyorum. Zina izi görüyorum gözlerinde dedi. Bakın bu bir keramettir. O gencin nerede bulunduğunu, kimlerle görüştüğünü bilmiyor halifemiz. Delikanlı dedi ki, efendim dedi, ben gelirken yolda bir kadın gördüm, gözlerimi ondan alamadım. Normalde ilk bakış helaldir, hemen başı çekmek şartıyla. Başı çekmezsen, bakmaya devam edersen günah yazmaya başlar bu tarafa. Gözlerimi alamadım, yani yazmaya devam etti. Muhakkak siz bunu söylüyorsunuz. Ama dedi, genç dedi ki ama mucize kapısı kapandı, siz bunu nereden bildiniz? Evladım sen Muhammed Aleyhisselam'ın şu hadis-i şerifini işitmedin mi? Müminin firasetinden sakının. Çünkü o Allah'ın nuruyla bakar. Allah'ın veli kulları vardır, dostları vardır. Allah bu kullarına bazen bazı durumları, etrafındaki insanlara ait bazı durumları bazen bildirir. Bu durumda bunlardan bir tanesidir. Buna halk arasında ne denir? Keramet. Keramet. Bu da halifemiz Osman radıyallahu anh'ın gösterdiği bir keramettir. Kim zina ederse yüzünde bir kara vardır. Ehilleri bilir, ehilleri görür. Kim kadına kıza bakmayı çok severse gözlerinde kara vardır. Işık saçmaz, ışığı gider. Bunu ehli anlayabilir. Şu halde kardeşler, isterseniz şayet yüzünüz pak, bembeyaz bir şekilde Allah'a kavuşmak, zinadan uzak durun. Allah Teala bizleri korusun.